Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün hem sizlerin benden çok istediği hem de kendimce de konuşmak istediğim bir konuyu ele alacağız. KFC ve Pizza Hut şubelerinin Türkiye'de kapanması veya Türkiye'den çekilmesi, artık süreç nasıl işleyecek henüz bilmiyoruz. Fakat bu süreçte mağdur olan 7000 insanı konuşmazsak eğer ki gerçekten haksızlık etmiş oluruz. Şimdi ne oldu ne bitti, gelin sizlere şöyle bir anlatayım. Bundan yaklaşık 1,5 ay önce KFC ve Pizza Hut'ın asıl sahibi olan Yum Brands, Türkiye'de anlaşmaları bulunan İş Gıda'yla franchise sözleşmesini tek taraflı feshetmişlerdi. Franchise'in ne demek olduğunu zaten anlamışsınızdır. Yani burada KFC ve Pizza Hut gibi markalara sahip bir şirket var ve bu şirket Türkiye'de güçlü başka bir şirketle bir anlaşma yapıyor. Ve bu anlaşma sonucunda Türkiye'deki bu şirket de o markaları Türkiye'de temsil ediyor. Yani iki şirket de bundan karlı çıkıyor. Anlayacağınız Türkiye'deki bütün KFC ve Pizza Hut şubeleri İş Gıda tarafından yönetiliyordu. Ancak bu markaların asıl sahibi olan Yum Brands, İş Gıda'nın bu süreci düzgün bir şekilde yönetemediğini ve kendilerinin kalite standartlarına uymadığını söyledi. Yani anlayacağınız şirket yapmış olduğu denetlemeler sonucunda İş Gıda'yı bir hayli yetersiz buldu ve yiyeceklerin kalitesini beğenmediler. Siz düşünün, Türkiye'deki şirket bile bizi umursamıyor ama yabancı başka bir şirket bizi umursuyor. Böyle enteresan bir olayın içerisindeyiz yani. Neyse, bu olayın ardından çalışanların söylediğine göre İş Gıda, KFC ve Pizza Hut çalışanlarına hiçbir şekilde işleri bırakmamaları gerektiğini, aksi halde işsiz kalacaklarını söylemişler. Yani firma bu işi halledeceğini söylemiş fakat halledememiş. Yum Brands İş Gıda'yla sözleşmeyi yenilememiş. Bunun ardından da elbette Ocak ayında çalışan KFC ve Pizza Hut çalışanları da maalesef ki şu anda mağdur durumdalar çünkü Ocak ayının maaşını almadılar. Şirket de bunun ardından konkordato yani iflas çağrısında bulunduğu için de elbette çalışanlar tazminatlarını da alamadı. Ve şu anda İş Gıda tarafından mağdur edilen 7000'den fazla çalışan var. Hatta bunların ailelerini de düşünecek olursak eğer 25.000 mağdur insan var. Zaten geçinmenin zor olduğu bir ülkede maalesef ki adamlar maaşlarını bile alamadılar. Ve bu yüzden de şu anda haklarını arıyorlar. Bu arada İş Gıda'nın bilinen borcu şu anda 7.7 milyar TL'ymiş. Yani iflas çağrısında bulunmalarının sebebi de buymuş. Bu arada yine İş Gıda'nın söylediğine göre Yum Brands kendileriyle olan sözleşmeyi finansal sebeplerden dolayı feshetmiş. Fakat hem çalışanlar hem de Yum Brands bunun aksini söylüyor. Hatta çalışanların söylediğine göre İş Gıda maliyetten düşmek için o kadar saçma sapan şeyler yapıyormuş ki müşterinin hamburgerinin içindeki domatesinden tut, sosuna kadar ve diğer içeriklerine kadar müdahale ediyormuş. Ve bunları eksik koydurtuyormuş. Özellikle yurt dışına giden insanlar sürekli olarak derler ya işte yurt dışındaki fast foodlar çok daha kaliteli, buradakiler fast food değil falan diye. Ki bunu ben de söylüyorum bu arada. Çünkü durum gerçekten de bundan ibaret. Ya adamlar bildiğiniz daha fazla kar elde etmek için malzemeden kısıyorlar. Hamburgerin içinde domates yok, sos yok, herhangi bir yeşillik yok. Dümdüz bir tane tavuğu koyuyorlar. O tavuğa da tavuk denirse yani artık. Ki muhtemelen bu durumu son zamanlarda siz de fark etmişsinizdir zaten. Türkiye'deki fast food zincirlerinin kalitesi bir hayli düştü. Ve KFC bana göre bunların en başta gelen isimlerinden bir tanesi. Bir de özellikle eve sipariş verenler demek istediğimi çok daha iyi anlayacaktır. KFC zaten son zamanlarda sürekli olarak eksik ürün yolluyordu. Yani ben en son KFC'den sipariş ettiğim zaman ya soğan halkası eksik oluyordu, ya ekstra bir şey aldıysak o eksik oluyordu, ya da bazen çok komik bir şekilde hamburgerlerden birisi eksik oluyordu. Şu anda cidden abartmıyorum bu arada. İlla ki bir şeyi eksik yolluyorlardı. Her şeyi tam yollasalar bile bu sefer peçeteyi eksik yollarlardı. Ya illaki bir şeyi eksik yolluyorlardı yani. Ha bir de kuryeler arasında paket patlatma denen bir olay var. KFC kuryeleri bence bunu da çok fazla yapıyordu. Bunu basitçe şöyle anlatayım. Eğer ki online ödeme yapıyorsanız, yani siparişin parasını önceden veriyorsanız böyle bir olay başınıza gelebiliyor. Kurye herhangi bir sebepten dolayı yemeğinizi getirmiyor ve yemeği bildiğiniz kendisi yiyor. Eğer ki yanlış adres verdiyseniz eyvallah, bu sizin suçunuz ama benim mesela 2 sene önce başıma gelen bir olayı sizlere anlatmak istiyorum. Saat 9 civarında yemek siparişi vermiştim ve 12'ye kadar gelmemişti. Bu süreçte sürekli olarak canlı desteğe bağlanıyordum. Siparişimin nerede olduğunu falan soruyordum. Siparişim sürekli olarak yolda gözüküyordu bu arada. Ve yolda olduğu için de komik bir şekilde iptal edemiyordum. Ardından saat gece 1 olduğunda bir anda sipariş teslim edildi olarak gözükmeye başladı. Ben de siparişin teslim edilmediğini söylediğimde ise ısrarla bana teslim edildiğini ve sistemlerinde bu şekilde gözüktüğünü söylediler. Ancak hayır, yani şizofren değilim. Sipariş teslim edilmedi. Adresim ve diğer bilgilerim de eksiksiz olarak doğruydu yani. Bunun ardından siparişimin iadesini istemiştim fakat hiçbir şekilde iade yapmıyorlardı. Parasında değildim bu arada. Parası umurumda değildi ama kıl olmuştum bir kere. O parayı illaki alacaktım. En son bunları mahkemeye vermekle tehdit ettim. Çünkü oturduğum binanın kamera kayıtları vardı ve çok kolay bir şekilde gelmediklerini kanıtlayabilirdim. Bunu duydukları zaman en sonunda siparişimi iade etmişlerdi. Ve tam bu olaydan 3 ay sonra öğreniyorum ki siparişi patlatan kişi işten kovulmuş. Bunu da bana oradaki bir arkadaşım söylemişti. Yani ilginç bir olay ve internette okuduğum kadarıyla gördüm ki bu olay sadece benim başıma gelmemiş. Hayır, bir de utanmasalar beni suçlayacaklardı yani sen yemişsindir de unutmuşsundur gibisinden. Bu olayın ardından bu arada siparişleri artık SMS'e teslim etmeye falan başlamışlardı. Ki bu gayet mantıklı bir sistem, yani yemeği aldığınız zaman telefonunuza bir kod geliyor, o kodu kuryeye söylüyorsunuz ve sipariş o şekilde bitiyor. Neyse işte anlayacağınız KFC ve Pizza Hut zaten Türkiye'de son zamanlarda bir hayli bozmuştu. Ve şubeler şu anda kepenkleri indirdi. Yum Brands başka bir şirketle anlaşma yapar mı veya Türkiye'den tamamen çekilir mi? Bunu şimdilik bilmiyoruz. Fakat yapmış oldukları ilk açıklamada bunun geçici olduğunu söylemişlerdi. Yani büyük ihtimalle şu anda kendilerine başka bir firma arıyorlar. Çok merak ediyorum bu arada, anlaştıkları yeni firma acaba ürünleri nasıl yapacak? Yani tatlarında gözle görülebilir bir değişiklik olacak mı? Bunu harbiden merak ediyorum. Bekleyip göreceğiz, ne diyelim. Ayrıca umuyorum ki 7000 çalışanın da hakları bir an önce teslim edilir ve maaşları bir an önce ödenir. Çünkü bu şirket her ne kadar borçları olan bir şirket olsa da ellerinde halen daha birçok mal mevcut. Yani bunların bir kısmına haciz konsaydı bile çalışanların mağduriyeti çok kolay bir şekilde giderilebilirdi. Ama zaten şirketin iflas çağrısında bulunmasının sebeplerinden birisi de bu. Ya adamlar borçları ödemek istemiyorlar. Ne olacak gerçekten bilmiyorum. Hayırlısı diyelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.